Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Irfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün kutu açılım videosu için kamera karşısına geçtim. Çok güzel ürünler sipariş ettim geçtiğimiz hafta. Genellikle bunun %95'i Friends ürünleri. Bunlardan sadece 3 tanesi geldi. 2 tanesi Friends, bir tanesi farklı bir ürün. Diğerleri de geldiği zaman çekeceğim. Ben dayanamam. O yüzden hemen açıyoruz. Daha doğrusu dayanamadım. Bugün biraz tiftikledim. O zaman hemen açıyoruz. İlk önce geçtiğimiz çarşamba günü yaptım bu alışverişi ve linklerini de aşağı bırakacağım. Bir çanta aldım. Çanta önüme çıktı. Benim yeni bilgisayarım var biliyorsunuz. Bu bilgisayarın da çantası yok. Bilgisayarım için ölçülerinde bir çanta aldım. 109 TL normalde ama 50 TL'ye almış bulundum.
Created with free version for non-commercial use.
Harika. İçini açacak olursam önünde bir göz var. Şöyle. Artı olarak şöyle açıyoruz. 1, 2 ve 3. Görüyor musunuz? Gözleri var. Bilgisayarı koyunca çok hafif oluyor. İnanın çok hafif. Hiç hissetmiyorsunuz bile. Neyse. Ben bunu 2 gün önce geldiğinde, ürün geldiğinde, yani çarşamba sipariş ettim. Ertesi gün geldi. Ve story'imde paylaştım. 8 kişi İrfan abi Kocaeli'nde bunun belediye bize verdi. Bilgisayar yanında hediye etmiş. Olabilir böyle şeyler. Ama ben parayla aldım. Neyse. Pazar günü çalışma oluyor mu bilmiyorum. Normalde karantinadayız biliyorsunuz ve pazar günü PTT Kargo çalışıyormuş ve ürünü getirdi. Hemen açıyoruz. Şöyle geldi. Fatih İstanbul'dan gelmiş. Tabii ki de ben bunu açtım ama bunu açmadım. Bunun için yemin edebilirim. Faturası. Bakalım nasılmış. Sabaha kadar bunu yapabilirim. Çok güzel. Neyse. Şimdiki. İnanılmaz gözüküyor. Harika. Harika. Üzerinde biraz hatalar var sanki. Ha yok, bu kendi orijinaliymiş.
Created with free version for non-commercial use.
Abi bakar mısınız? Mükemmel değil mi? Bunun bende Avengers'ı da var. Ay, onun yanına yapıştırırım büyük ihtimal. Çift taraflı bantları var. Çok güzel. Dizide geçen bütün işte replikler falan hepsi burada. Çok güzel. Size ASMR yapayım mı?
Mikrofonu buraya takıyorum o yüzden. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün gelen ürünümü gösteriyorum size. Şöyle geldi. Yemin ederim akşama kadar oruçluyum zaten. Film izledim 3 tane ve hani hiç açmadım yemin ederim. Sadece iftara yakın açtım. Daha doğrusu iftardan sonra, orucumu açtıktan sonra dayanamadım ve açtım. Kusura bakmayın. Ama yine de çok bir şey kaçırmadınız. Çünkü aşık oldum yine ya. Allah'ım şunun güzelliğine bakar mısınız? Orijinal geldi bu arada. Orijinal ürün. Mubbles Atölye'den almışım. Tabii bunların hepsini hepsi buradan aldım. Onların içinde de farklı firmalar oluyor ya. Kutu mutu her şey orijinal. Mac olarak yazıyor. Şöyle etrafını göstereyim. Üstünde de yıldız var. İçi gözüküyor rengi. Açıyoruz. Bayılacaksınız. Bittim. Düştüm. Bayıldım. Allah'ım verdiğim parayı hak eden bardaklarımdan birisi. Biliyorsunuz benim bardak koleksiyonum var. Ve bardaklarımı bildiğiniz ayakkabı kutusunun içinde 2-3 tane yatağımın altında saklıyorum. Bardaklar benim için çok önemli. Bunu bilenler var zaten. Anlayacağınız bu benim artık favorim. Net. Evet arkadaşlar, bugün yeni bir kargom daha geldi. Şimdi onu açacağız. Evet arkadaşlar, diğer kutu açılımımı başka bir gün çektim.
Created with free version for non-commercial use.
Geçen hafta çektim. Bunu da şimdi açacağım çünkü kargolarım istediğim zamanda gelmedi. Yama gibi olacak. Yaklaşık 10 dakika önce geldi. Ne geldiği hakkında bir fikrim yok. Hissedemiyorum da. Hissedebiliyorum. Eğer bu tahmin ettiğim şeyse şu an çığlık atmak istiyorum ama atamayacağım. Evet, tahmin ettiğim şey. Yastığından anladım. Heyecanlandım. Kesin o. O. İçinde bir şey yok. Paketlemeye bayıldım. Kağıt gibi yapmışlar. Kağıttan yani. Bilek destekli mousepad. Ama neyle? İçinde üstünde ne baskısı var? Happy Hours'tan geldi. Yaratıcı rahatlık. Çok güzel ürünleri var. Happy Hours ofisi ziyaret edebilirsiniz. Aa, evet. Şey yapmışlar. Harvard Medical School tarafından önerilen el egzersizlerini 40 dakikada bir uygulamayı ihmal etmeyiniz. Vay. Çok bilgisayar kullananlar için diyor. El egzersizleri şeyi vermiş. Siz de bakın. Siz de bakın, belki yararlanırsınız. Güzel. Bakalım.
Ve çıkartıyorum. Tam istediğim gibi. Tamı tamına aynısı. Bakın. Friends Central Perk'lü Happy Hours'un mousepad'i.
Created with free version for non-commercial use.
İnanılmaz rahat ve konfor duruyor. Hemen deneyeceğim. Arkadaşlar bugün başka bir kargom geldi. Biliyorsunuz aynı anda hepsi gelmedi. Belirli günler arasında geldi. Çok saçma oldu ama yapacak bir şey yok. Şimdi açıyorum. Şöyle PTT kargo getirdi. Şey bu. Friends tişörtü. Evet. İnanılmaz. Bayıldım şu an, bir saniye. Şöyle geldi. İnşallah bedenime olur. Dokusu çok güzel. Yani gerçekten güzel dokusu. Bu üzerimdeki benim H&M'in. Ondan daha güzel gibi ama. Bilmiyorum. Evet ve tada. Friends. Bayıldım. Şimdi hemen deniyoruz. Ve bu şekilde görüyorsunuzdur. Bayıldım. Gerçekten bayıldım. Baskısı çok güzel. Umarım hemen solmaz ama solmaz dediler. Dokusu güzel. Üzerime de tam oturdu. Evde kala kala biraz kilo aldık. Forma girince inşallah tamamen güzel bir şekilde gezerim sokaklarda. Güzel oldu bence ya. Bakayım şöyle, evet. Harika. Evet. Bu kadardı. Arkadaşlar sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Her gün bir tane sipariş aldığım için bu kadar yeterli.
Created with free version for non-commercial use.
Bunlar benim 2 hafta önce aldığım. İşte ne izlediniz? Bardak, Friends'in orijinal bardağı. İşte yapıştırdım oraya ben Friends'in posteri. Bunlar kaç hafta önce yani? Bir hafta önce o ikisi geldi. Bu geldi bugün. Geçen gün de 2 gün önce de şey geldi. O kadar şey aldım ki unuttum. Ne geldi ya? Of, unuttum. Mousepad geldi. Bilgisayar altlığı çok güzel kullanıyorum. Çok rahat kullanışlı hepsi. Yani paraya verdiğim paraya değil. Bunların fiyatları toplamı 145 lira falan tuttu.
50 lirada şey çanta vardı ya, çantayı çıkartırsak daha ucuz oldu. Memnunum. Linklerini aşağı tabii ki de bırakacağım. Benim gibi Friends tutkunları için. Ve arkadaşlar Lady Gaga'nın dün albümünü aldım. A Star Is Born albümünü aldım. 28 TL'ye düşmüştü. Onun için de bir video çekerim. Artı Lady Gaga'nın DVD'si ve Lady Gaga'nın tişörtü. O zaman Lady Gaga kutu açılımı da yaparız. Bu çok beğenilirse. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet. Beğenmeyi unutmayın. Bay bay.